عيب عيب يعني الشغل تبعيته أعطيته. لا لا لا، ما المنطقة، ما المنطقة يا أخي، ما المنطقة.
Üstündeki açık var ya kömür. Fazla. Onda da onda da ikisinde de var. Sırayla binin gidin. Tamam mı? Şöyle olur.
Üstündeki fazla fazla.
Fazla fazla.
Fazla.
Kömür fazla konuş. Ha, yakışıklı Niye beğenmiyorsunuz kömürü?
konuş.
Niye?
Kömür fazla.
Bak Devletimiz ne güzel size kömür veriyor.
Abi
Niye beğenmiyoruz? Sıkıntı değil. Kömürü niye beğenmiyoruz? Yanmıyor diyorsunuz.
Abi
bilmem ne diyorsunuz. Yananı olanımız bu. Bak ne güzel vatanımızdan kömür veriyoruz size.
Tamam mı?
Bak ne güzel.
Abi güzel, Allah razı olsun.
Ha, tamam.
Benim sıkıntı yok.
Niye beğenmiyorsun?
Ama Arkadaş, arkadaş.
On beğenmiyor.
Arkadaş almıyor. Benim sıkıntı yok.
Niye almıyor?
Bu torba Patlak.
Ha. Torba Patlak olsun.
Ha, yani abi.
Ya olsun onu bak.
Abi benim sıkıntı yok. Allah razı olsun abi.
Tamam da illa yani paket halinde size kömür verecek halimiz de yok. Bak ne güzel torbalarda size kömür veriyoruz. Güzelce niye kömür almıyorsun güzel kardeşim?
يا أخي هاي.
Tamam bak ne güzel yüklemişik bak motorumuza bak, ne güzel motora da yüklemişik.
Güzel cemiyet.
Ha, güzelce, ne güzel kömürü yüklemişik. Yani bu vatan ne güzel size kömür veriyor.
Allah razı olsun abi.
Bak, güzelce.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Benim sıkıntı yok abi.
Siz bizim kardeşimizsiniz. Biz de sizi üşümeyin diye kömür veriyoruz.
Abi Allah razı olsun abi. Benim sıkıntı yok. Ama arkadaş sıkıntı var. Bu torba patla. Benim sıkıntı yok. Benim motor aynı. Ben
Bak patlak diye bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır,
Bak, patlak yok. Bak kömür bak ne güzel motora yüklenmiş. İki tane motora yüklenmiş.
Başlatmayın. Karasına gelin tek siyah ettiniz.
Tamam. Kömürleriniz güzelce alın götürün hadi.
Ben yıkayacağım.